Oğlum askeri helikopter nasıl kurtulacağım ben? Uy. Ya abi. Bu yanıyor, patlayacak. Ya silah yok, bir şey yok. Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5'in 11. bölümüyle karşınızdayım. Bir deniz altı görüntü var. Tamam, bitti.
Aa, ne diyor bu ya?
10. bölümde ne yaptık? Trevor tersaneye gizlice girmişti. Bir tane orada gemi var. Gemide özel bir böyle saklanan, devlet meselesi gibi saklanan bir olay var. Neyse. Oranın planını yaptık. Artık soygun mu diyelim buna? Ben de burayı hatırlamıyorum. Burayı hatırlamıyorum. Şimdi gidelim hep beraber öğrenelim. Bundan önce bir şuraya bir tıklayalım. Yolumuz daha varmış. Şuradan bir şey yapalım ya. Kimse yok. Aha. Bak telefonu çıkartma. Çıkartma dedim sana telefonu ama çıkarttın. Adam içinden geçti şey. Aa, elektrikli mi bu? Elektrikli arabaymış bak bu. Coil. Ya. Oğlum, ne yağmur yağıyor ya? Pardon. Sorry. Koş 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 koş. Bu arabaya hızlı git demek yerine koş koş diyorum ya, o da farklı bir onu. Güzel 366 360 konuşamıyorum ya. Tabi gece şu anda 3 bu arada. Rank kasmamız bitti. PUBG'den rank kastık. Şarjlar bitti. Ancak benim işim bitmedi maalesef.
Şimdi bir kasma hissediyorum. Evet, bir kasma var. Arkada şu anda render oluyor. Ve o render'ın etkisi şu anda bilgisayarı yok ediyor. O tamam, düzeldik. Sanırım ben bu video... Oha, şimşek çaktı. Sanırım ben bu video kalitelerini falan çok fazla abartmışım. Pardon, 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 pardon. Ya hep yanlış gidiyorum ben ya. Bayağı da uzakmış ha. Yakın gibi gözüküyor ama uzak. Anlık FPS'im düşüyor ya. Oha. Oha. Bunu izlememiz lazım. Oy. Aha, kesin boğuldum ben bu arada. Çık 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 çık. Şu dursam acaba beni şey çıkartır mı? Oraya tut. Trevor tut. Adamsın. Oy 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 oy. Bence biz gidelim, boğulacağız ya. Elektrikli araba güzel hızlanıyor ha. Öyle şey değil. Arkada video render aldığımdan dolayı FPS'im anlık olaraktan düşüyor. Bunu bariz hissediyorum. Ha. Şu makineyi çalacağız sanırım.
Biraz ortalığı dağıttık ama olsun. İndir kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Oy korktum biliyor musun? Kafam oraya çarpıp öleceğim diye. Çık Trevor çık. Vallahi ölüyordu. Aç kardeşim.
Trevor?
Floyd, I've got that submarine we talked about. You gotta help me store it for a few days. Floyd, don't go quiet on me or I'll come around and I'll, well, we both know what I'm talking about.
Çok güzel bir görüntü var ha.
Okay, all right. Bring it around to Pier 400 at the Western Docks.
On my way.
Look, I'll have a truck to bring you around the warehouse.
What's this? The Union
Şuraya gitsek.
man doing an honest day's work?
Yolumuz bayağı uzun.
There's nothing honest about this, sir. But this is a dishonest day's work, if ever I seen one.
Hey, we're not hurting anyone.
No, no one except whoever owns that submarine and the mercenary folks on the freighter.
Ya çok güzel ya.
Do some research on Merryweather Security Consulting, friend. They'd be on trial for human rights offenses if the U.S. government didn't protect all its contractors from any kind of suit, military or civilian. They're immune from prosecution, and they behave like they are.
Ben nereye çarptım ya?
Murdering, stealing, high on power guns and anabolic steroids. Lucky bastards.
Look, I don't know about that stuff.
Denizaltıyla da kaza yapmadım demem ha. Vallahi.
Oh, you're right. You don't.
Koca okyanusta geldim şeye çarptım ya.
Merryweather are employed by the richest, greediest scum on the planet to shit on the poorest and the neediest. So we are going to enjoy shitting on them.
Oh, great. I look forward to that.
Okay, well that's more like it.
Bu arada çok güzel gözüküyor. Ne oluyor lan? Aa, okyanus okyanus diyorum ya. Yunus sesleri. Aa. Bu arada bunun canına bir şey olmamıştır umarım.
Yanlış gidiyoruz. Ya bunun daha hızlısı yok muymuş ya? Size Yunuslar hakkında bir şey vereyim. Mesela Yunuslar büyük gemilerle ya da teknelerle yarışırlar. Eğer gemileri ve tekneleri geçemezlerse üzüntülerinden ölürlermiş. Artık karaya mı vururlar, kendilerini bir yere mi çarpıyorlar bilmiyorum ama eğer o tekneleri ya da gemileri yarıştıkları zaman kaybederlerse kendilerini öldürüyorlarmış. Bu da az önceki Yunus sesinden sonra bir şey olmuş olsun. Genel kültür gibi bir şey olsun. Ben de dün ya da ondan önceki gün öğrendim. Ve üzüldüm bu arada. Çok ince ruhlular biliyor musunuz? Hani hayvan diyoruz mesela denizin içinde ama bunu düşünebilecek kadar ince ruhlular. Çok hoş bir şey bence. Işığı kapat da kimse görmez.
Floyd, you there?
Yes, sir. I'm on the crane. The surface, and I'll bring you shoreside.
All right.
Geldik. Çek beni dostum. Aa, çaldığımız şey deniz altıymış. Ben de sanıyorum ki bir şey.
It's just down the road. Los Santos Marine, past the shipyards.
Ne yağmur yağdı be maşallah.
Is that sub covered properly?
It'll be fine if we just get there.
Are you being short with me?
No, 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 sir. I'm certainly not being short.
Trevor'dan bir korkuyorlar.
I'm just not used to this kind of pressure.
Bir korkuyorlar ama öyle böyle değil.
If you turn a crew, Onto a score, you gotta be ready for the heat that comes with it.
Felaket korkuyorlar.
I didn't turn anyone on to anything. You threatened and cajoled and tricked me.
You don't want to cut? Just walk away.
I can't walk away. You're robbing my workplace and running the show from my home.
Deborah's home. No cut for you, no cut for Deborah.
Lan önümü görmüyorum ha. Bu kadar da gerçekçilik çok fazla.
You can park it there.
Biz geldik. Tırdan in. İner misin daha tatlı olurum sanki.
You're sure it'll be okay there?
Neyse.
Sure.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweet meats. Now get out of here.
<laughs> Açık sözlü olacaksın. Sigma kuralları. Nereye gidiyorsun lan? Neyden kaçıyorsun sen? La beni alsana. Oğlum ben... Vicdansız ya. Ben neyle gideceğim?
For fuck's sakes.
Ya abi harbi vicdansız çocuk ya. Seni yakaladım ya döveceğim oğlum. Aha vurdum onu. Vicdansız ya. Araba var mı burada? Kapıyı da açmıyorlar. İnsanlık ölmüş, yağmurda geziyoruz ya. Heh. Polisin tersaneden işi ne ya? Görev nerede? Görev var ama yok mu? Oha. Biz buraya şeyle gidemeyiz. Ya bir git ya. Taksi. <laughs> Ne oldu? Telefon sudan mı çalışmıyor acaba? Trevor ölüyor. Biraz nefeslensin ha. Şimdi taksi.
Aç be adam.
Need a cab, pronto.
Of course. Driver should be with you soon.
Wonderful.
Allah Allah razı olsun kardeşim. Nereden gelecek acaba? Aha gelmiş lan. Ne ara geldin ya? Akasya durağından Ali Kemal yine bir taksi çaldı geldi buraya.
Hey, my man, where you going?
Harbi Ali Kemal'mişsin ha.
Fort Zancudo.
Aynen kardeşim.
I'll get you there fast, buddy. Vamos, let's go! Buckle up.
Kardeşim oraya gidene kadar ben biraz uyuyayım, yoruldum biliyor musun? Oraya gelince beni uyandır. Ben bundan nasıl kurtulacağım? Ya abi. Bu yanıyor, patlayacak. Ya silah yok, bir şey yok. Burada uçağı indir babuş. Nerede o helikopter? Ya vallahi o helikopterden kaçamadım.
He's an unwieldy thing if Michael don't get those lessons.
Bu şekilde bir şeyler yaptım. Geçemedim ya. Bu ateş edemiyor herhalde.
How you doing, Trev?
Fine! For a guy who just went into an air base and stole a chopper, are we ready to go on this thing?
Evet, ateş de edemiyor. Ateş etse halledeceğiz.
If it's the heavy lift chopper, then yeah, I'll get everything ready and I'll call you.
Ya vade sus ya.
All right.
Küçükken hep pilot olmak istemiştim bu arada. Burada Ya ha saydı. Selamun aleyküm. Tabi görev başarılı. 35 defa şey yaptık. Vay arkadaş ya. Ha, burayı bize verdiler. Burası artık bizim. Helikopter falan satın aldığımız zaman buraya gelecekmiş. Detaylı bilgi. Size... Aa, kuş mu lan? Geç kalma. Uçağın vardı ya senin geç kalma diye. Evet arkadaşlar. 11. bölümümüzün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz şanssızlık oldu, kusura bakmayın ama. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Öbür videoda görüşmek üzere. Bay bay.